Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Muhammetyakut bu kez video paylaşmak yerine Twitter'dan 8 tane tweet serisi paylaştı. Hakan Atilla'nın, eski Halkbank Genel Müdürü Hakan Atilla'nın pasaportuna el konulduğu olayına tepki gösterdi ve yine iddialarını sıraladı. Hakan Atilla kendi sosyal medya hesabından Kıbrıs'a gitmek üzere havalimanında çevrildiğini ve pasaportuna el konulmak için gözaltına alındığını, karakola götürüldüğünü ve burada da pasaportuna el konulduğunu açıkladı. Pasaportuna neden el konulduğunu da anlamadığını vurguladı. Herhangi bu konuda bir bilgisinin olmadığını söylüyor Hakan Atilla. Yani neden pasaportuna el konulduğunu bilmediğini söylüyor. Ama Muhammetyakut bu kez de Hakan Atilla'ya bir nevi arka çıkıyor, sahip çıkıyor ve yine MASAK yetkililerine ağır ifadelerde bulunuyor. Sanırım video gelmeyecek, tweet serileriyle devam edecek gibi görünüyor Muhammetyakut arkadaşlar. Biz bu konuların takipçisi olacağız. Kanalımıza katkısı olması sebebiyle gelişmeleri an be an sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.